Kendinizi görünmez zincirlerle bağlı hissediyor musunuz? Sanki bir hapishanenin içindesiniz ama duvarlarını göremiyor, prangalarınızı hissedemiyorsunuz. Aslında çoğumuz, farkında olmadan kendi yarattığımız bir varlık hapishanesinin içinde yaşıyoruz. Bu hapishane, sahip olduğumuz kimlikler, unvanlar, beklentiler, egosal arzular ve bizi sınırlayan inançlardan örülüdür. Bu videoda, bu görünmez duvarları yıkmaya ve varlık ile yokluk arasındaki ince çizgide gerçek özgürlüğü keşfetmeye çıkıyoruz. Sadece kişisel gelişimden öte, Mevlana'nın Mesnevisinin derinliklerinden, Ledün ilminin ışığından ve Carl Jung'un psikolojik kavramlarından faydalanarak, bu kadim ve modern bilgilerin modern yaşamımızda bize nasıl yol göstereceğini konuşacağız. Ben dediğimiz bu yapının ötesine geçmek, gerçek huzuru ve sonsuzluğu bulmak mümkün mü? Bu videoda neler bulacaksınız? Ben hapishanesi, egonun bizi nasıl sınırladığı ve varlık algımızın sınırları, Ledün ilmi ve mesnevi perspektifi, yokluğun aslında gerçek varlığa açılan bir kapı olması, Carl Jung'un gölge, bireyleşme ve kolektif bilinçdışı kavramları, kendimizi tanıma ve bütünleşme yolculuğu, varlık hapishanesinden kurtulmanın yolları, günlük hayata entegre edebileceğiniz pratik adımlar ve uygulamalar. Eğer sen de içsel özgürlüğe yürümek, varlık hapishanesinden kurtulmak, gerçek benliğine ulaşmak istiyorsan, hemen aşağıdaki linkten videoyu izle.